Bütün dünya bir olsa karşımızda da dursa ben seni hep burada bekleyeceğim.
Hani beni burada bekleyecektin Ozan? Bütün dünya bir araya gelmiş aşkımıza karşı duruyor. Sen yoksun.
Biliyordum aslında. Geleceğini biliyordum. Beni hala sevdiğini biliyordum. Efendim Musa, bir gelişme mi var?
Seyit'in izini bulduk. Mobese kameralarına yakalanmış. Sana şimdi bir fotoğraf atıyorum. Adres de yazıyor.
Tamam, çok sağ ol.
Ozan, adam organ mafyasına çalışıyormuş. Bir sürü sabıkası var.
Organ mafyası mı?
Bunlar çok tehlikeli adamlar Ozan. Dikkatli ol.
Tamam, merak etme. Görüşürüz. Az kaldı sevgilim. Tüm gerçekler ortaya çıkacak. Seninle yine bu ağacın altında buluşacağız. Az kaldı.
Çık ortaya, herkese söyle de bir kere öleyim, yeter! Yeter artık, söyle! Aslım benim kızım değildi.
Şu adamlarla işim bitsin. Sıra seninle kızına da gelecek Hediye.
Hoş geldin, hoş geldin.
Demek Aslım'ı benden ayırmak için organ mafyasıyla anlaştın. Az kaldı Sibel Hanım. Oyunun ortaya çıkacak.
Nereden çıktı bu son taksit? Hani borcum bitmişti? Sen benimle oyun mu oynuyorsun?
Kusura bakma Sibel Hanım. Seni buralara kadar yordum ama yanlış hesaplamışız. Son bir taksit daha varmış.
Allah kahretsin. Onun ne işi var burada?
Bugün de yolumuzu bulduk çok şükür. İyi geldi bize.
Ee, dışarıda biri var. Polis olabilir. Hemen kaçın.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kaç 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 kaç! Kaçmayın lan! Koş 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 koş! Koş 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 koş! Nereden çıktı lan bu adam? Koş! Gelin lan buraya! Her şeyi itiraf edeceksiniz.
Çalışsana be. Allah kahretsin. Tam bulunacak zamanı buldu. Çalış be çalış.
Bitecek Aslım. Bu ayrılık yakında bitecek. Az kaldı.
Çalış be çalış. Ozan beni görürse yanarım. Ha?
Bana çevirdiğiniz dolapları bir bir anlatmadan hiçbir yere gidemezsin. İn aşağı. İn! Burada ne işin var? Bu adamlarla ne iş çeviriyorsun hepsini anlatacaksın.
Ozan bak, ben tesadüfen buradayım. Bu adamlarla hiçbir ilgim yok.
Yalan söyleme. Berçin'in böbreği bana uyumlu değildi. Gittin organ mafyasından bana uyumlu böbrek buldun. Berçin ameliyat da olmadı. Konuş. Peki. Sen bilirsin. Polise anlatırsın derdini.
Tamam. Doğru. Evet ben yaptım. Berçin o ameliyata girmedi. Böbreği de bu adamlardan buldum, oldu mu?
Aslım'ı siz mi tehdit ettiniz? Benden ayrılmasını siz mi istediniz? Konuş. Konuş!
Aslım'la bir ilgim yok benim. Senin hayatını kurtarmak için yaptım. Bak, Berçin seviyor seni. Ölüyor senin için. Bu yalanı da kızım için söyledim. Senin için.
Bu pis oyunu çevirmeni Berçin mi istedi? Aslım'dan beni ayırmak için mi yaptınız? Söyle. Gerçeği söyle.
Aslında bir ilgim yok dedim ya. O kendi bıraktı seni.
Yeter artık. Yalan söyleme.
Yemin ederim o seni sevmiyor. Seni seven Berçin. Ben de onu seversin belki diye yaptım bunları. Kızımı da kurtardım, seni de.
Peki. Sen anlatmıyorsun gerçeği. Berçin anlatır. Aslım'ı siz zehirlediniz. Berçin'e soracağım.
Hayır bak. Bak Berçin'i ben mecbur ettim ona. Israr ettim. Kabul etmedi. Ozan'a yalan söyleyemem dedi. Ama sana böbrek lazımdı. Hiçbirimizin böbreği de uymuyordu. Berçin de mecbur kabul etti.
Yalanlarınıza karnım tok. Her şey bitti. Yürü. Herkes ne yaptığınızı öğrenecek. O zaman Aslım da anlatır gerçeği.
Dur. Ozan bak. Aramızda kalsın bu ne olur. Kızımın mutluluğunu elinden alamam. Berçin çok seviyor seni. Hem sana layık olan o, Aslım değil.
Yürü dedim. Ben Aslım'ı seviyorum. Her şey ortaya çıktığında Aslım da bana geri dönecek. Yürü.
Tamam.
Efendim Ozancığım.
Alo. Evde misin anne?
Evdeyim anneciğim. Ne oldu?
Ben gelmek üzereyim. Sibel teyze de yanımda. Seninle çok önemli bir şey konuşacak.
Tamam, bekliyorum.
Yürü hadi. Her şeyi anlatmaya hazır mısın?
Ozan yap. Berçin'i düşün. Yıkılır kızım, mahvolur.
Yürü hadi. Ne tesadüf. Herkes burada. Şimdi herkes duyacak yaptıklarınızı. Yürü. Bütün gerçekler ortaya çıkacak. Herkes söylediğiniz yalanları öğrenecek. O zaman aslında gerçekleri söyler.
Hiçbir şey anlatmıyorum. Eğer sen gidip konuşursan Aslım'ın dünyasını başına yıkarım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Cengiz Aslım'ın babası değil.
Ne diyorsun sen?
Kulaklarımla duydum. Hediye söyledi. Eğer Aslım bunu öğrenirse darmadağın olur. Böyle rezil bir adama baba dedirttiği için Hediye'yi asla affetmez.
Yalan söylüyorsun. Aslım'ın babası Cengiz.
Öyle mi? Gel o zaman. Herkes buradayken Hediye'nin yaptıklarını anlatayım. Abisi de duysun. Rezil olsun. Sonra gider Aslım'a da anlatırım. İndir elini.
Eğer benim kızımı üzersen ben de senin sevdiğini üzerim. Bir aileyi parçalamak istemezsin. Değil mi Ozancığım?
Eğer yeni bir oyun çevirmeye kalkarsan, Aslı'ma bulaşmaya çalışırsan karşında beni bulursun Sibel. Yakandayım.
Ozan? Sibel'cim ben de sizi bekliyordum.
Biz de damadımla düğün hazırlıklarından bahsediyorduk. Otel düğünü istemiyormuş Ozan.
Bak sen. Hadi gel içeride konuşalım.
Allah kahretsin. Her şey berbat oldu.
Anne? Ne oldu?
Senin o müstakbel kocan ortalığı karıştırdı.
Ozan mı?
Ta kendisi. Beni o Seyit denen adamla gördü. Adamların ne iş yaptığını da öğrenmiş. Böbreği başkasından aldığımızı da.
Kavuşacaklar. Aslım konuşacak. Anne mahvolduk, mahvolduk.
Aslım arayıp teslimatınız var diyeceksin. Bu dosyanın ona ulaşması lazım. Aslım her şeyi öğrenecek.
Efendim?
Adınıza bir gönderi var. Evde misiniz acaba?
Hayır değilim. Ama annem evde. Ona bırakabilirsiniz.
Tamam, iyi günler.
Ne geldi ki bana?
Evde değilmiş. Anneme bırakın dedi.
Hadi göreyim seni.
Bunu yanımdan hiç ayırmayacağım. Eğer bir gün bunu kaybedersem ya seni sevmekten vazgeçmişimdir ya da o gün ölmüşümdür.
Az kaldı Aslım. Artık vazgeçmek zorunda değilsin.
Buyurun.
Aslım Hanım.
Ben annesiyim.
Aslım Hanım adına gönderildi.
Tamam, ben alayım. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Bu da ne böyle?
Her şeyi sen anlatacaksın Aslım. Sibel'in oyunlarını sen bozacaksın.
Bu rapor doğru olabilir mi?
Günaydın sabah şekerim. Ne o? Bir günaydın yok mu?
Al. Bütün param bu kadar.
Bıy. Hangi dağda kurt öldü? Gırtlağına çökmeden elime para vermeler falan. Hayırdır?
Sırrının ortaya çıkmasını istemiyorsan Mühye'deki ağaçlık alana gel. Yoksa herkes öğrenir. Hayır falan değil. Neden olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Al şu parayı, kızımdan da benden de uzak dur. Yeter.
Ne oluyor lan? yirmi yıl sonra kendiliğinden yola mı geldi nedir?
Aslım? Kızım sen nereye gittin sabah sabah haber vermeden çıkmışsın?
Anne, hani sen insan hayatta bir eli bir kere gerçekten tutar. Onu bulduysa bırakmamalı demiştin ya.
Evet, demiştim ama... Kızım neler oluyor? Hayırdır?
Anne, ben o eli bırakmayı hiç istemedim. Keşke cesaretim olsaydı da sımsıkı tutsaydım, hiç bırakmasaydım. Anne, ben Ozan'ı çok seviyorum. Onu çok seviyorum anne, çok.
Canım kızım. Madem Ozan'ı seviyorsun, niye ayrıldın ondan? Neden bıraktın onun elini?
Bizden olmaz dedim anne. Biz farklı dünyalardanız dedim. Hani sen demiştin ya, onların içine girersen çok üzülürsün. Onlar farklı diye. Ondan korktum sanırım.
Peki Fatih'le niye sevgili oldun madem sevmiyorsun onu?
Bilmiyorum. Yürümüyor zaten.
Peki Ozan'la tekrar...
Ozan'la tekrar bir araya gelmek gibi bir umudum yok benim. Onu tüm kalbimle seviyorum. Ama bizim için gelecek yok artık.
Kızım, insan kendi geleceğini kendi yaratır. Kendi umudunu kendi var eder. Sen hayatta olduğun sürece, sevdiğin hayatta olduğu sürece sizin için her zaman bir umut var demek. Bak, diktiğin limon çekirdekleri ne hale geldi.
Ben bunu hiç fark etmedim.
Bunu sen bu hale getirdin. Küçücük bir çekirdeği diktin, suladın. Şimdi kocaman bir ağaç haline gelecek. Meyve vermeye başlayacak yakında. Aslım, dünyanın neresine baksan bir güzellik görebilirsin. Bir umut görebilirsin.
Hayat olduğu sürece umut da vardır.
Sen de umut etmekten hiçbir zaman vazgeçme kızım. Git Fatih'le konuş. Daha fazla vakit kaybetmeden bitir bu ilişkiyi. Madem kalbin Ozan'da, o zaman sevmediğin bir insana boşuna ümit verme.
Tamam. Bitireceğim. Şimdi hemen gidip Fatih'le konuşacağım. Annem, iyi ki varsın sen.
Keşke Aslı'ma gerçekleri söyleyebilsem. Beni hiçbir zaman affetmeyeceğini bilsem de. Keşke tüm gerçekleri söyleyebilsem ona.